Yıl arkadaşlar, bugün hepinize merhaba bu arada. Bakın bugün P K X'in altıncı yılı. Çok güzel olmamış P K X. İlk size P K X'i gezdireceğim. Arkadaşlar Labubu geldi. Yemin ederim Labubu gelmiş. Burada fotoğraf yeri var. Çok güzel. Yani akşam, yani yarın, yani P K X yarın olunca e, Baba Pro Deniz'le video çekeceğiz. altıncı yılı bugün ya. Bu arada kutlamak isteyenler bugünü kaçırmadan P K X'e girsin. <clears throat> P K, o zaman P K X başlıyor. Arkadaşlar evime girecektim. Sürpriz kutu vardı kapımda. Hemen açalım bakalım. Şaka yapıyorsun. Şaka. Şaka. Hayır, şaka yapıyor arkadaş. Tamam arkadaşlar, o zaman video başlıyor. Arkadaşlar kesin girdiğinizde eve gel gitmelisiniz. Kapıda neler çıktı bana göstereceğim. Bakın bak seksen dört elmasım vardı arkadaşlar, görüyorsunuz. yüz altı oldu şimdi. Bakın. altı gelmedi ama saç. Bakın sa bakın bakın saç boyama yeri bile gelmiş. Oha! Arkadaşlar ya, şaka yap. Bence en güzel güncelleme bu galiba. Neyse o zaman video başlıyor. Eve geleyim artık ya. Annem inşallah izin verir. Anne. Efendim kızım. Neredesin? Tuvaletteyim, bir dakika. Evet kızım. Şuradan söyleyeyim. Anne ne olur akşam P K X'in altıncı yıl kutlaması var. Gidebilir miyim? Kızım oraya gidebilirsin tabii. Kimle? Ee, Baba Pro Deniz'le. Tamam kızım, gidebilirsin. Ay. Sonunda ya. Ay, yarın için hemen kıyafetlerimi seçeyim. Bence parti için bu giymeliyim. Ay, kutlama var ya abi. Arka. Aa, çok güzel saç modeli buldum internette anne, onu yapacağım. Çok güzel oldu bence.
Hmm. Şaka yapıyorsun. <gasps> Çok güzel oldu. Ama üç elmas veremem. Tamam, bu kalsın. Altıma ee, ne giysem acaba? Üstüme ya da şey giyeyim. Çok güzel oldu. Şu parçanı takacağım. Hmm, ayakkabı olarak da yok ya, bu olmaz. Zaten siparişlerde çok para. Gözlük olarak bu. Makyajım da böyle olacak. Yarın için kombinimi göstereyim. Anne. Niye cevap vermiyor ya? Anne. Hı? Burada bir not var. Kızım, marketteyim ben. Markete gittim. Telaşlanma. Markete gitmiş annem. Neyse. Yarın olan dın dın. Parti günü. Oley. Ay çok çok heyecanlıyım. Neyse. Fotoğrafını çekeyim de bunun. Unutmayayım. Bir dakika ya. Benim bir de kanadım vardı. Şurada olacaktı. Onu taksam mı ya?
Aa, lavabo çantası gelmiş. Markette. Neyse. Takmayacağım ya da. Hı? Artık uyuyayım.